Dostlar herkese selamlar. Ben Kaan. Ee, bugün sizlere farklı bir içerikle karşınızdayım. Öncelikle TikTok'ta yayıncı olmak ya da e, ben bir yayıncıyım, bana değişik oyunlar lazım diyorsanız bu video tam size göre. Yayınlara başlayıp da para kazanmak isteyenler, yani arkadaşlar illaki vardır. Arkadaşlar öncelikle bugün bir oyunumuzu tanıtacağız. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Normalde Tikfinity'yi e, hani yayınla alakalı bağdaştırıcı olarak bütün oyunlarda kullanmamız lazım. Ama bu göstereceğim oyun e, Tikfinity olmadan, yani Tikfinity'yi bir kenara atıyoruz. Sadece şu programa ihtiyacımız var. Oyunumuza baktığımızda arkadaşlar e, fiyatı yüksek gelebilir. Fakat e, fiyat şöyle diyelim. Baktığımızda hani özellikler vesaire okey. Hani sadece bu fiyatı veriyorsunuz ve ömür boyu hani Tikfinity'ye gerek yok. Tasarım yapmanıza gerek yok. Tamamen zaten tasarımsal olarak vesaire güncelleme vesaire gelirse zaten ekstra ücret vermenize gerek yok. Tek bir bu fiyatı al- alıyorsunuz arkadaşlar. Ömür boyu e, yayınlarınıza bağlatıp kullanabiliyorsunuz. Örneklerini de zaten şu anda sizlere veriyorum. Evet, kupayı koyduk beyler. Rahatta kalın. Harbi kazandım beyler. Harbiden kazandım ya. Güzel. Evet, izlediğiniz arkadaşlar bu tür yayınlar nasıl yapılır? Öncelikle tiktok paket nokta com adresine giriyorsunuz arkadaşlar. Bu adresten oyunu e, oyun paketlerine girip oyunu zaten Minecraft parkur modu ya da diğer modlara bakıp da diğer hoşunuza giden modlar varsa onları alabilirsiniz. Oyun hoşuna giden arkadaşlar sepet ekleyip siteden kaydını oluştursun. Hızlı iletişim bölümünden de bizlere sormak istediğiniz soruları e, ya yorum kısmında sorabilirsiniz ya da buradan hızlı iletişimden WhatsApp üzerinden sorabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Discord kapandığı için artık WhatsApp üzerinden iletişim sağlıyoruz. Bilginiz olsun. E, aldıktan sonra arkadaşlar e, bir adet video kurulum linki ve size WhatsApp üzerinden token iletiyoruz. Bilginiz olsun. O kurulum linkinde de e, detaylı olarak kurulum çok basit olacağı şekil. Hani şuradan bile göstereyim ben size. Hemen programımızı açtık. Programdan çalışıyor dediğim gibi hızlı bir şekilde M C modlarına girdim arkadaşlar. E, buradan M C parkura tıklıyorum. Kur diyorum. Kurduktan sonra sunucuyu çalıştır, çalışıyor. Fakat ekstra premium özelin içinde e, hani tasarımsal olarak e, desteğini veriyoruz. Yani şöyle tasarımları vesaire bu tuşa bastıktan sonra gelecek. E, masa üstüne yüklenecektir. Bilginiz olsun. Şimdi bizim işimiz e, şu şekilde sunucuyu çalıştır dedik. İkisini de yan tarafa, yan ekranıma al- alıyorum. Eğer tek ekran kullanıyorsanız da direkt buradan aşağıya atabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hızlı bir şekilde sunucumuza bağlatıyoruz. Evet, bir yandan da setup'taki e, Minecraft'ta vesaire hiçbir şeye para vermeden arkadaşlar sadece tek fiyata bunu alıyorsunuz ve yayınlarda ömür boyu kullanıyorsunuz arkadaşlar. Eğer bir K takipçiniz yoksa da zaten onu da siteden alabiliyorsunuz. Sadece takipçi bin, bin takipçiye ihtiyacınız var. Eğer yayınlara başlayacak biriyseniz bir yirmi, e, bir yirmi nokta dört sürümünde çalışıyor oyunumuz. Hızlı bir şekilde girelim, gösterelim ama abi. Bakın, giriyorum oyunumuza. Oyuna girdikten sonra zaten çok oyunculuğa tıklıyorum. Sunucu olduğu için, sunucunun içinde yönettiği için chat bizi. Ee, geldik abi, örnek. Çok oyunculu diyorum. Buradan hemen açılsın abi. Sunucu zaten bu, bu ya da bu. Evet, en baştaki de olabilir. En baştakine bağlanıyorum. Evet, üçü de aynı sunucuya bağlatıyor bu arada. Şimdi bu şekilde geldi. Kurulumu düzgün bir şekilde yaptıysanız zaten on numara gelecektir. Elimizde bir kupa var. Hani bu kupayı baştan başlayayım, benim kupa gitti falan diyorsanız zaten her şeyin bir çözümü var. Ee, böyle birinci kupayı alıp tekrardan yolumuza devam edebiliyorsunuz. Bakın oyun direkt çalışıyor. Ama buradaki olayımız şu. Hemen TikTok'tan bir yayın açıyorum. Bakın.
Abi ilan.
Unity'ye ihtiyaç duymadığınız kısım burası abi. Örnek olarak bir tane yayıncının giriyorum. Rebellion doksan aldım mesela I D'sini. Her yayına bağlantılı bir şekilde çalışıyor TikTok. Bağla. Sonra yayıncı ismini yazıyorum arkadaşlar. Bakın bağlanıyor şu anda. Evet, Rebellion sağ üstte bakın bağlandı. İzleyici beş gözüküyor. Beğenisi sıfır gözüküyor. Hemen bir birkaç tane beğeni yapalım.
Polat tutma Polat.
Sonra güncellensin abi. Yapmak ben on altı
I need a weapon.
En son bağış atan attım. Geriye ışınlama oluyor bu arada. ondayım. Hop, sekize ışınladım. Tarzında. Ee, bu şekilde yayına bağlanıp kullanabiliyorsunuz. Örnek olarak bunu göstermek istedim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Paket almak istiyorsanız tiktok paket nokta com adresinden alabilirsiniz. Yani şu an e, aldıktan sonra iki buçuğu, iki bin beş yüz T L'yi çok rahat, e, bakın çok rahat diyorum, iki haftada çok rahat çıkartılır.
Yani bugün o zaten o videoyu izlediğinizde oradaki bin iki yüz jeton altı dolar para yapıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. altı dolar da neredeyse iki yüz elli üç yüz lira civarında. Hani sadece yarım saat açtığım yayından o parayı kazanmışım. Ve çok rahat da kazanılıyor. Yani ben bunun garantisini veririm. Ee, hiç sıkılmadan sadece sohbet bile yapsanız sohbetle birlikte e, bence sarabilecek bir oyun. E, bilginiz olsun. Desteklemek isteyen arkadaşlar, e, yani bu tür projeleri desteklemek isteyen arkadaşları tiktok paket nokta com'a bekliyorum. Şimdiden teşekkürler. İyi günler efendim.